Evlilik sadece zahiri bir arkadaşlık değildir. O senin cennetinin arkadaşıdır. Cennet arkadaşıdır o. Hayatını beraber yaşaman gerekiyor. Beraber birbirinizi sevip, birbirinize merhamet edip, beraber cenneti kazanmanız gerekiyor. Cennet arkadaşı. Yoksa sadece böyle bedeni arzulara, isteklere onu sınırlarsak, sadece ne yapmış oluruz? Dünya hayatının zahirini anlamış oluruz. Bir müminin bakışı değildir bu. Mümin böyle bakmaz. Böyle anlamaz yani. Eğer bu sevgiyi, bu rahmeti Allah koyduysa ne yapmak lazım onu? Onu gözü gibi koruması lazım. Gözü gibi. Onu hafife almaması lazım. Onu yalan saymaması lazım. Onu inkar etmemesi lazım. Bu sevgiyi, bu rahmeti inkar etmemesi lazım. Basite alırsa, hafife alırsa, yalanlarsa ya da inkar ederse ne yapar? Onu kaybeder. Kaybedince bir tek sevgiyi kaybetmiyor. Rahmeti de kaybediyor. Allah'ın verdiğini kaybetti. Allah'ın ikramını kaybetti. Allah'ın verdiği nimete layık olduğu kıymeti, değeri vermedi. Önce Rabbine karşı yanlış yapmış. Rabbinin nimetini basite almış, hafife almış, yok saymış, yalanlamış, inkar etmiş. Evet, onun için kul önce Allah'a karşı sorumludur. Bunu bilmelidir. Allah'ın verdiği o sevgiyi, o rahmeti böyle boş, basit şeylerle değiştirmemeli, bir kelimeye onu satmamalıdır, feda etmemelidir. Tabii bunu Allah'ı sevenler için söylüyorum. Yoksa Allah ile bir bağı olmayanlar tasdik eder, dinler, kabul eder, sonra bildiğini yapar. Evet, bizim yalanlayanlarla ne işimiz olur ne de ona sözüm, onlara sözümüz olur. Onlar bildiklerini yapmaya devam etsinler. Evet. O zaman ahirette görüşeceğiz. Evet. Onlarla liteskunu ileyha. Onların yanında, onlarla beraber birbirinizin yanında sükun bulasınız diye, gönlünüz sükun bulsun diye, sekineti bulsun diye, sakinleşsin diye.
Eşlerden biri, hangisi olursa olsun o fark etmiyor. Eşinin yanında sükun bulmuyorsa bir sorun var demektir. Ya da kendisi eşine o sükuneti vermiyorsa kendisinde sorun olduğunu bilmelidir. Evet, eşim yanımda neden sükun bulmuyor? Acaba nerede yanlış yapıyorum? Demelidir. Yoksa bende bir suç yok, suç onundur. Sen öyle söylemeye devam edersen, evet, hem meveddeti hem rahmeti kaybedersin. Bu yanlış bakış.